Ticari internet şubemizde Çek ve senet menüsünden çek ve senetlerinize ilişkin genel bilgilere kolayca ulaşabilirsiniz. Tahsil çekleri işlemini seçerek bugün ve yarın sekmelerinden keşide tarihi bugün ve yarın olan tahsil çeklerini, tümü sekmesindense tüm tahsil çeki bilgilerinizi görebilirsiniz. Tümü sekmesinden toplam çek adedi ve tutar bilgisini görebilirsiniz. Ara butonuyla seçeceğiniz filtreye göre arama yapmanız, grupla butonuyla hesaba, duruma, keşide tarihine göre çeklerinizi gruplamanız mümkün. Çek detaylarından taranmış çeklerinizin görüntülerine ulaşabilirsiniz. Dilerseniz sayfanın sol alt kısmında yer alan ikonlar aracılığıyla çek bilgilerinizi yazdırabilir, bilgisayarınıza kaydedebilir ya da e-postayla gönderebilirsiniz. Bu işlemler teminat çeklerini seçerek teminata verilen çekler için de görüntülenebiliyor. Borçlu olunan çekler işleminden borçlusu olduğunuz çeklerin toplam adedini ve tutarını görebilirsiniz. Ara butonuyla seçeceğiniz filtreye göre arama yapmanız mümkün. Tahsil senetleri işlemini seçerek bugün ve yarın sekmelerinden vade tarihi bugün ve yarın olan tahsil senetlerine, tümü sekmesindense tüm tahsil senetlerine ulaşılabiliyor. Tümü sekmesine tıkladığınızda toplam senet adedi ve tutar bilgisini görebilirsiniz. Ara butonuyla seçeceğiniz filtreye göre arama yapabilirsiniz. Sayfanın sol alt kısmında yer alan ikonlar aracılığıyla senet bilgilerinizi yazdırmak, bilgisayara kaydetmek ya da e-posta olarak göndermek mümkün. Bu işlemleri teminat senetleri işlemini seçerek teminata verdiğiniz senetler için de yapabilirsiniz. Ayrıca bilgilendirme tercihlerim işlemiyle S M S ve e-postayla çek ve senetlerinizle ilgili düzenli bilgilendirme almak için kolayca tanımlama da yapabilirsiniz.